Antrenman programında kardiyo var mı? Peki ya o yaygın korku, kardiyo kasları yakar mı? Bu, fitness dünyasının en eski tartışmalarından biri. Bugün seninle bu sorunun cevabına derinlemesine ineceğiz. Ardında bilimsel bir gerçeklik mi var, yoksa sadece bir efsane mi? Kardiyoyu programına nasıl akıllıca dahil edebileceğini öğreneceksin. Kardiyo kas yakar mı? Sorusunun cevabı aslında basit değil. Nasıl ve ne kadar yaptığın gibi detaylara bağlı. Ama genel olarak kontrollü ve akıllıca yapıldığında kardiyo kaslarını yakmaz. Hatta faydaları bile var. Peki bu efsane nereden geliyor? Birinci, enerji sistemleri ve hormonlar. Ağırlık antrenmanı kas büyümesini tetikleyen mTOR yolunu kullanırken, yoğun kardiyo enerji yakımını artıran AMPK yolunu aktive eder. Aşırı veya yanlış zamanlanmış kardiyo, AMPK'nin mTOR'u baskılamasına yol açarak kas protein sentezini yavaşlatabilir. Ayrıca çok uzun süreli kardiyo stres hormonu kortizolü artırabilir, bu da kas yıkımına neden olabilir. İkinci asıl sorun, beslenme yönetimi. Kardiyonun kas kaybına yol açmasının en büyük nedeni kardiyonun kendisi değil, onun yarattığı kalori açığını yeterli proteinle kapatamamaktır. Yetersiz beslenme durumunda vücudun enerji için kaslarını kullanmaya başlar. Peki kardiyonun faydaları neler ve nasıl doğru yapılır? Doğru yapıldığında kardiyo, kas gelişimin ve genel sağlığın için paha biçilmez faydalar sunar. Daha iyi toparlanma, güçlü bir kardiyovasküler sistem, kaslarına daha verimli oksijen ve besin taşır, iyileşmeyi hızlandırır. Artan antrenman kapasitesi. Kalbin ve akciğerlerin verimli çalıştığında ağırlık antrenmanlarında daha uzun süre dayanabilirsin. Yağ yakımı ve tanımlama. Yağ yakımını hızlandırarak kaslarının daha belirgin görünmesini sağlar. Kalp sağlığı, genel sağlık ve uzun ömür için vazgeçilmezdir. Kardiyoyu akıllıca programa dahil etme ipuçları. Zamanlama. Kardiyo ve ağırlık antrenmanını mümkünse ayrı seanslarda yap, 6 artı saat ara. Aynı seansta yapacaksan ağırlık antrenmanını önce yap. Şiddet ve süre, çok uzun süreli, 45 dakikadan fazla veya çok yüksek şiddetli kardiyodan kaçın. Düşük yoğunluklu sabit durum, LISS, kardiyo, 20-40 dakika tempolu yürüyüş veya 15-20 dakikalık orta yoğunluklu HIIT tercih et. Beslenme, kalori açığını yönettiğinden ve yeterli protein 1.6 ile 2.2 gram bölü kilogram aldığından emin ol.
Antrenman çevresi karbonhidrat alımı da kas glikojenini yenileyerek korumaya yardımcı olur. Vücudunu dinle, aşırı antrenmandan kaçın, yorgunsan dinlen. Kardiyo dostun olabilir. Gördüğün gibi kardiyo kas yakar, bir efsane değil, nasıl uygulandığına bağlı bir durum. Önemli olan kardiyoyu programına bilinçli, akıllıca ve beslenmeni destekleyecek şekilde dahil etmek. Unutma, sağlıklı bir kalp ve verimli çalışan bir vücut, kas gelişimin için de en büyük destekçidir. Kardiyodan korkma, onu doğru bir şekilde kullan. Bu video sana yardımcı olduysa beğenmeyi ve yorumlarda kendi kardiyo rutinlerini paylaşmayı unutma. Kanalıma abone değilsen daha fazla bilim destekli bilgi için abone ol. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, güçlü kal.